Merhaba arkadaşlar. Size Oleo Mac dokuz yüz altmış beş H D'nin piston kırmış. Onun tamirini göstereceğiz. Gerçi kameranın da şarjı bitiyor.
Hı.
Çekebildiğimiz kadar çekeceğiz.
Dört elin varsa.
Bu makine dün gelmiş. Ben yoktum. Ustamız söküyor. Dur bakayım şöyle. Görüyorsunuz. Pistonun yarısı yok. Silindir alsın usta. Daha sonra bir şarja takarım cihazı. Tekerlerini de alamadım ya.
İnce torsu veremeyeceğim mi?
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam başkan, sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk. Zincir alacaktım ya.
Tamam. Kaç olduğunu saysana yukarı.
Bu elli birlik ama şeyi pala ufak biraz herhalde. Onun ufağı galiba.
otuz altı diş olması lazım da ufalttıysan ayrı konu.
E nasıl gidiyor?
Gördüğün gibi uğraşıyoruz.
Aynen.
Video çekiyoruz. Bir şeyler yapıyoruz yani.
Ee,
üç sekiz, otuz sekiz ne? otuz sekiz diş hazır var mı yoksa hazırla.
büyümüşüm pala ufalmışım. O nasıl oluyor?
Büyütmüşsün. Yaz.
Büyütmüş mü?
Çimyalı palası takmışsın ona.
Bir burada taktık onu o zaman nasıl şey yaptıysa.
Ekonomik istediysen. Hı?
Hı?
Tamam, bir altı olur ona. Ortuk yapmıştır.
Bitmiş değil mi bu tamamıyla?
Evet. Bitirmişsin başkan.
Vallahi hemen bitirdik yani. Ne kadar bu yakı?
iki yüzden ayarlarız başkan onu.
iki yüz değil mi?
iki yüz küsürlere çıktı. Güncel fiyatlara bakmadım sanıyorum.
O kadar değil mi? <laughs> Doğru. Ya bir de
üç yüzleri gördü dövizin arttığı zaman düştü. Şimdi normal zamlandı.
düştü değil mi?
Bir de ekstradan şey var. Ee, nasıl anlatayım? Zamdan ziyade dolar yukarı çıkıyor ya.
Ha ona göre kura göre çıkıyor değil mi bunlar öyle?
İlkay beş aydan versene.
Tabii. Dövizden her şey.
Bir de E alacağım ya.
Tamam.
O ne oldu yerinde?
Kamera.
Ha kamera mı?
Aha, video çekiyor.
Paylaşıyor mu ne yapıyor?
Ha, paylaşıyoruz.
<laughs> Ben dedim de.
YouTube'da öyle çok tamir videosu çekmiyoruz da.
İyi güzel. Hiç denk gelmedi. YouTube'da mı?
Aha, YouTube'da.
Ne diye giriyor?
Yakup Kabaca yaz çıkıyor.
Ya çıkıyor değil mi?
Kabaca tarım yazarsa çıkar.
Ben sandım bir şeyini ölçüyorum. Öyle geldi bana bir yani. <laughs>
Yok yok, ölçü değil ya.
Sade gelmiş bana. Bunu yakıp şeyden bazı eğledim de bu şarjı matkapla var ya, eğlenir mi?
Pek randıman alamazsın abi. Bileyleyenler var da onun için bir taş var.
Hmm.
Taştan açısını denk getirdiği zaman bileyliyor.
Açısını denk getirmek lazım değil mi?
Aha. Hı hı. Ama yani bana kalırsa yani kendi açımdan ben rahat edemiyorum öyle. Normal E olacak ya da makinede.
Ya tabii tabii. Hı hı. Ya odun, kuru odunlar şey yapar mı? Ağızda bir sıkıntı yapmaz değil mi fazla?
Çabuk öğrenmesine sebep oluyor.
Çabuk körelmez değil mi?
Hı hı.
Kuru odunlar işte. E ne kadar?
on beş lira abi.
Selamünaleyküm. Evet.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın abi, bereket versin, ayağına sağlık.
Eyvallah.
Cevat abi hoş gördük. Cevat abinin makine nerede? İyi kaynattığın yer gene kırılmış abi takarken. <coughs> Evet. Görüyorsunuz. Piston kırmış ondan. Neden kırmış derseniz çok incelmiş burası. Aşınmış yani. Şu kısım çok ince.
Evet abi.
Evet abi bir saniye hemen kamerayı durdurayım. Evet, müşteriler geldi, tekrar devam ediyoruz.
Şu kabloyu yanlış yerden geçirmişler.
Hı hı. Volantın yakından gidiyoruz zaten. Bir müşterimiz daha geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Karga burun versenize.
Bunlar diklenecek.
Piston bileylenecek mi abi? Tamam.
İlerlenecek ha. Motordaki de.
Şurası şimdi pistonu söktükten sonra ekstradan bir video şey yapacağım. Çekeceğim. Burası çok incelmiş.
Ne zaman alırım?
Bir on beş yirmi dakika sürer abi. Beklerseniz bilelim.
He?
Motorda bir sıkıntı var mı?
Yok, motorda bir şey yok.
Tamam abi. Bileyecekler şimdi abi.
Ha.
Şuradaki kalınlıkla oradaki kalınlık bir değil. Bir piston çıktığı zaman gösterir. Silindirde var mı bir şey Mehmet Usta?
Buna bakıyorum.
Şuraya mı koyayım lan?
Kurtaracak gibi.
Borcum ne kadar oluyor usta, vereyim mi?
Bir tane mi zincir, iki tane mi zincir bilelim?
İki tane.
otuz lira yapıyor abi.
Buyur.
Abim bereket versin.
Bereketini bul.
Kurtarır.
Yalnız şu motordakini
Bir bakayım. Evet abim.
çıkarttı mıydı o yeniyi daha koydu motora.
Olur olur.
Olur mu?
İlk öbür zinciri takacağım. Şu anki bileylediğini motora takacağım. Şimdi şöyle silindirin içini göstermeye çalışacağım. Uzun bir süre böyle çalışmış izi görüyorsunuz şurada.
Motor burada dursa bir şey olmaz değil mi?
Yok bir şey olmaz abi. Görüyorsunuz. Bunu temizleyeceğiz. Onlayacağız zımparayla. Onlama denmez gerçi de biz ağız alışkanlığı onlama diyoruz. Yani zımparalayacağız burayı. Temizliğini yapacağız. Yeni piston takacağız. Arkadaş orada zincirini bile eliyor. Burada yapılacak motorlar falan var tezgahta. Sökmedim mi daha? Kerem ustamız da yağ pompası bakımı yapıyor.
Temizledim sanki.
Pompayı temizlemiş. Şuradan ne olmaz. Dur bir saniye. Denk geldi mi bilmiyorum ama. Gidiyor mu aşağı? Gitmiyor. Dur. Şunu bir kenara koyayım. Hop. İndi mi aşağıya? Tamam. Piston bu şekilde. Şöyle. Bakın buradaki kalınlığı görüyorsunuz. Duruyor. Burası çok ince. Artık piston normal aşınma yoluyla gitmiş. Bir de kullandıkları yağda bir sıkıntı var. Görüyorsunuz. Üzerine tutkal gibi yapışmış desek yeridir. Sekmanlar biraz aşınık. Normal zaten piston aşındığı için. Toplarken devamına bakarız artık. Piston değişecek. Görünen o şu anlık. Cihaz şarjdayken usta karbüratörü söktü. Görüyorsunuz içindeki pisliği. Öbür taraf nasıl?
Açmıyorum bu tarafı.
Normalde burada pislik girmemesi lazım. Ama girmiş. Şuradaki delikten dolayı. Şuradan. Burası düştü aşağı. Siyahlaşmış. Kabarık. Sertleşmiş. Bak. Görüyorsunuz. Kabarık vaziyette. Diyafram da değişecek. Piston alp takıyoruz. Şöyle pistonları yan yana getirelim. Bakın şuradaki incelikle buradaki incelik ne kadar fark var. Kalınlık daha doğrusu. Yeni pistonu taktık. Motorun da temizliğini yaptık. Görüyorsunuz. Silindirin temizliğini de yaptık. O sıra müşteri vardı. Ben çekim yapamadım. Şöyle yeni orijinal contasını takıyoruz. Burada da contanın kodu. Motorun temizliği yapıldı. Parçaları birkaç parça kaldı sadece.
Araba konuşuyor.
Devamını parça parça ekleriz. Çalışıyorken çekelim yine.
Yok. Bir ayran beş versene kanka.
Gerçi senin de tırnaklar. Contayı aşağıya çek istersen.
Dışarıda çalışır dostum onu. Diyaframları taktın mı usta sen?
Hı hı.
Karbüratör diyaframlarını da değiştirmiş usta. Karbüratörün temizliğini de yapmış. Çıkan diyaframlar burada. O sıra sipariş veriyordum ben. Müşteriler falan vardı. Çekemedim. Onların bir temizliği falan yapılsın da. İlkay'cığım şu parçaları temizler misin dostum?
Hangilerini abi?
Şu yan kapağı, egzoz contasını falan.
Temizlendi mi?
Yok, yan kapaktan egzoz contası temizlememiş daha. Şimdi buradan bir yağ vurdum. Buradan da bir şekilde yağ vurduk. Sıvı gref o. Biraz daha rahat çalışmasını sağlıyor. Görüyorsunuz. Şöyle çektim. Kenara koyduk.
Oo, paletler gidiyor. Biz alabilirmişiz.
Alabilir miyiz siz?
Hı?
Alabilir miyiz miyiz?
He. <laughs> Necati abi almış. Götürüyor. Sağlam palet ya. Yağ paletleri var ya.
Hmm.
Tetiği. <laughs> Rolanti biraz ısınalım olmalı.